Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mektubat Risalesinden 19. mektuptan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu aled-dini kulli ve kefâ billahi şehîdâ Muhammedun Resulullah ila ahir. Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselama dair 19. sözle 31. söz Nübüvvet-i Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselamın delail-i kat'iye ile ispat ettiklerinden ispat cihetini onlara havale edip yalnız onlara bir tetimme olarak 19 nükteli işaretle o büyük hakikatin bazı lemalarını göstereceğiz. Birinci nükteli işaret. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek tedbir ediyor ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydaları irade ederek tedbir ediyor. Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur. Madem konuşacak, elbette zîşuur ve zîfikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak. Madem zîfikirle konuşacak, elbette zîşuurun içinde en cemiyetli ve şuuru küllî olan insan neviyle konuşacaktır. Madem insan neviyle konuşacak, elbette insanlar içinde kàbil-i hitap ve mükemmel insan olanlarla konuşacak. Madem en mükemmel ve istidadı en yüksek ve ahlak-ı ulvi ve nevi beşere mükteda olacak olanlarla konuşacaktır. Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta, en âli ahlakta ve nevi beşerin humsu ona iktida etmiş ve nısf-ı arz onun hükmü manevisi altına girmiş ve istikbal onun getirdiği nurun ziyasıyla 1300 sene ışıklanmış ve beşerin nurani kısmı ve ehli imanı mütemadiyen günde 5 defa onunla tecdid-i biat edip ona duayı rahmet ve saadet edip ona medih ve muhabbet etmiş olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile konuşacak ve konuşmuş ve Resul yapacak ve yapmış ve sair nevi beşere rehber yapacak ve yapmıştır.
Yapmıştır. Evet.
Birinci nükteli işaret. Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görecek tedbir ediyor ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydaları irade ederek tedbir ediyor.
Şimdi Mucizat-ı Ahmediye'nin birinci nükteli işaretinden evvel şunu nazara vermek lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyusrihu ala dini külli ve kefa billahi şehide Muhammeden Resulü ila ahir. Bu ayet-i kerime Fetih Suresinin son 10 ayetinden bir tanesi.
Evet.
Bu ayet-i kerimede istikbale ait, Peygamber Efendimizin istikbale ait haberlerini veriyor. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'dir.
Evet.
Tabi Kur'an'ın da içindeki mucizeler aynı zamanda Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın da neydir? Mucizeleridir.
Evet.
Şimdi bu ayet-i kerimeyi 7. lema tafsilatıyla izah ediyor. İnşallah ileride oraya da değineceğiz. Bu dersin serlevhası bu. Yani ne demek?
Evet.
7. lemada istikbale ait ihbarat-ı gaybiyeyi. Yani bütün bu okuyacağımız nükteli işaretler hep istikbale ait ihbarat-ı gaybiyeyi veriyor. Tabi bizi bir yere hazırlayacak.
Evet.
Niçin hep gayba ait böyle ihbaratlar var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gayba ait en büyük ihbarı nedir? Ahirettir. Ahiret alemine ait ihbarat en büyük ihbarattır. Ama o ihbaratın hazırlamak için gönülleri, ruhları o vahye, yani ahiretin varlığına dair olan o ihbaratı hazırlamak için Resul-i Ekrem Aleyhisselam mucizeleri aslında birer nedir? Birer hepsi zemindir.
Mukaddime nevinde.
Mukaddime nevindendir. Yani ileride okuyacağız. 20 sene sonra, 40 sene sonra, belki 100 sene, 500 sene sonra, 1000 sene sonra olacak şeyleri söylemiş.
Evet.
Allahu Teala'nın göstermesiyle görüp bize ihbar ettiği şeyler var.
Bildirmesiyle.
Bildirmesiyle, Allah'ın bildirmesiyle bize bildirdiği ne var? İfadeler var. Peki bunlardan bizi neye hazırlıyor? Efendimiz Aleyhisselam'ın en mühim haberi istikbal adına ahirettir. Yani bizi ahiretin varlığına, bakın ahiretin varlığına hazırlayan bunlar aynı zamanda delillerdir.
Evet.
İşte parantez içerisinde bir bilgi girersek, bugün hadislerin veya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizelerine düşman olmanın, veya bunları inkar etmenin veya reddetmenin altına yatan en sinsi planlardan bir tanesi de asıl en mühim haber olan ahiret haberini ne yapmak? Örtmeye çalışmaktır. Çünkü böyle bir zatın muhbir-i sadık diyor üstadımız. Muhbir-i sadık sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin haber verdiği her hiçbir şeyin çıkması ala küllihal en büyük haber olan ahiretin de çıkacağına külli bir delildir.
Delil. Evet.
Yani ondan dolayı okuduğumuz her bir mucize aynı zamanda bize ahiretin, ebedi hayatın da varlığına birer bir delil, bir payende olacaktır yani.
Evet.
Burası çok önemli. Evet, şu kainatın sahibi dedi ya, 19. söz ve 31. söz yine tekrar edersek bunlar akli deliller.
Evet.
Mesela 31. sözde öyle bir zat ki niçin mesela Miraç Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme el yaktır? Niye Hazreti Muhammed Mustafa Miraç'a çıkmıştır? En çok niye o layıktır? Orada onu izah ediyor.
Evet.
19. sözde, 31. sözde akli delillerle Peygamber Efendimiz'in nübüvvetini ispat ediyor.
Evet.
Şimdi nakli delillere başlayacağız.
Evet.
Ama nakli delillere başlamadan evvel yine üstadımız birinci nükteli işarette bu muhakematın başında da orada okuyan kardeşlerimiz bilir. Bunu biraz da orada teferruatla anlatıyor. Şimdi bir hülasa şeklinde Efendimizin nübüvvetini mantık silsilesi içerisinde izah edecek.
Evet.
Evet, şu kainatın,
Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor ve her tarafı görerek tedbir ediyor ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydaları irade ederek tedbir ediyor.
yani bu kainat hem bir sahibi hem bir mutasarrıfı var. Şimdi iki tane cümle kullandı üstadımız burada. Yani bazı batıl düşüncelerin, mezheplerin, Üstad Hazretleri bunu 30. sözde ene ve zerre bahsinde bu bazı hükemayı orada ne yapıyor? Tenkit ediyor.
Tenkit ediyor.
Nedir? Yani haşa Cenab-ı Hak dünyayı yarattı ve bıraktı değil.
12 akıl mesela, 10 akıl.
Değil mi? Mesela ukule aşere gibi.
Evet.
Haşa böyle bir şey yok. Peki nedir? Allah bu alemin hem yarattığı sahibidir ve aynı zamanda mutasarrıfıdır.
Tarafıdır.
Yani külle yevm huve fi'şen, her an Cenab-ı Hak nedir? Alemle yarattığıyla alakadardır. Yani Allahu Teala hem kainatın halıkıdır, yaratıcısıdır, sahibidir. Aynı zamanda yarattığı alemle her an nedir? İrtibatlı, yani faaldir.
Faaldir yani.
Cenab-ı Hak Hazreti faalin lima yurittir.
Yırtır. Evet.
Ondan dolayı Cenab-ı Hak hem sahiptir hem mutasarrıftır ve ne yapıyor? Bilerek yapıyor. Şimdi burada 20. mektupta bir ikinci makamda Üstadımız 9. kelimeden ben bir yer okumak istiyorum. Buyuruyor ki Hem bütün eşyanın sanatındaki ihtimamat, yani bütün Allah'ın yarattığı her şeyde sanatlardaki incelikler ve sanatkârane tasvirat, sanatkârane. Yani mesela biz bir çizgi çizeceğiz ama onda sanat olmaz. Ama Allah'ın pireden ta manzumen şemsiye kadar her yarattığı en küçükten en büyüğe, en cüzden en küle ne var? Bir sanat var.
Sana.
Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her şeyde bir sanat var. Sanatkârane tasvirat ve mahirane tezyinat. Öyle bir süslüyor ki, öyle mahirane bir süsleme var ki neyi gösterir?
Evet.
Bir ilmi muhiti gösteriyor.
Gösterir.
Çünkü binler vaziyeti muhtemele içinde muntazam ve müzeyyen, sanatlı ve hikmetli bir vaziyeti intihap etmek. Şimdi mesela binler göz içinde bizim gözümüz bir göz.
Evet.
Ama milyonlarca göz var. Diyelim 7 milyar insan varsa bir o kadar da diyelim daha fazla hayvan var. Bütün mahlukatın gözlerini düşünelim. O binler gözün içerisinde en güzel, en muntazam, en müzeyyen, en sanatlı ve hikmetli bir vaziyeti intihap etmek derin bir ilim ile olur. Hatta üstadımız lemalarda, bakın burayı biraz daha şu şekilde izahat ediyor. Buyuruyor ki 3. sikke 30. lemanın 4. nüktesinde insanın yüzünde belki insanın yüzü öyle bir sikke-i ehadiyettir ki Adem zamandan ta kıyamete kadar gelmiş ve gelecek bütün efrad-ı insaniye birden nazar-ı mütalasında bulunmayan ve her birine karşı o tek yüzde birer alameti farika koymayan ve o küçük yüzde hassiz alameti farika bırakmayan bir sebep bir tek insanın yüzündeki hatemi vahdaniyeti icat cihetiyle el uzatamaz. Yani mesela diyelim bir insanı düşünelim, tablo yapıyor. 20 tane tablo yap desek ve bir insan sureti ala külli hal dördüncüsü de ve beşincisinde birbirine benzeyecek. Hani bizim okul kitaplarımızda Osmanlı padişahları hep aynı tarzda yapılır ya.
Evet.
Sanki yani hepsi birbirinden farklı. Birbirine benzemiyor aslında. Ama bizim okul kitaplarımızda Sultan, yani Allah'tan Sultan Fatih'in bir resmi çizilmiş veya son dönem padişahların fotoğrafları var ama ondan önceki padişahların hepsi birbirine benziyor.
Ortada görme yok. Muhit bir ilim yok.
Muhit bir ilim yok, görme yok.
Görme yok.
Hepsi aynı yani. Bakın hepsi aynı. Bir adama eline fırça verelim, tablo çiz. 1, 2, 3, beşincisi aynı olacak. Ama şimdi bakın Yeryüzünde sadece yaşayan insan, 7 milyar insan alalım. Ve sadece bu yüzyıl, yani öncekileri değil.
Evet.
7 milyar bu asırda yaşayan insanı düşünelim. 7 milyar insanın birinin yüzü diğerine benzemiyor. Birinin gözünün retinası diğerine benzemiyor. Birinin parmak izi diğerine benzemiyor. İşte sadece bu 7 milyarı değil. Hazreti Adem'den bugüne, bugünden de kıyamet sabahına kadar bütün yüzleri, parmak izlerini bir anda gören, bilen birisi olacak ki benim gözüm sizden farklı olsun.
Birbirine benzemez.
Birbirine benzemesin. İşte bu ilmi muhittir.
Yoksa karıştırma ihtimali var.
Yoksa karıştırılır.
Birbirine benzer.
Hukuk zayi olur. Peki hangi insan hukuku zayi oluyor? Değil mi? Ya ikiz diyorsun ama parmak izleri farklı.
Evet.
Çok ikiz dediğimiz insanlarda bile çok ince nüktelerde farklılıklar var.
Evet.
Çünkü Allah'ın ferdiyeti. Demek ki o bu şu andaki 7 milyar insanda farklılığı yapabilmek için Hazreti Adem'den kıyamete kadar bütün yüzleri, gözleri, parmak izlerini bir anda gören bir ilim olacak ki onları birbirinden farklı yapsın. İşte Allah'ın ilmi muhiti. Üstadımız dedi ya burada Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bilerek, oraya okuyalım bir daha.
Şu kainatın sahip ve mutasarrıfı elbette bilerek yapıyor ve hikmetle tasarruf ediyor.
Bilerek yapıyor. Hikmetle, hiçbir şeyde abes yok.
Evet.
Hikmetle iş yapıyor. Ve sonra diyor ki şu hem icat ve ibda eşyada kemal-i suhulet, hem yaratma hem eşyanın mebadileri başlangıcının kemal-i suhulet bir ilmi ekmele delalet eder. Çünkü bir işte kolaylık ve bir vaziyette suhulet derece-i ilim ve meharetle mütenasiptir. Yani işteki kolaylık, vaziyetteki suhulet ilmin derecesi ve maharetiyle mütenasip. Ne kadar ziyade bilse o derece kolay yapar. Ve ne diyor üstadımız yine burada? Hem bütün inayetler, tezyinatlar o ilme işaret eder. İnayet kerane, lütuf kerane iş gören elbette bilir ve bilerek yapar. Madem bilir,
Evet.
o zaman yapan bilir, aynı zamanda yapan da konuşur.
Amin.
Şimdi üstadımız buradan devam edelim. 19. mektubun başında.
Her tarafı görerek tedbir ediyor ve her şeyi bilerek, görerek terbiye ediyor. Ve her şeyde görünen hikmetleri, gayeleri, faydaları irade ederek tedbir ediyor.
İşte biraz önce o 7 milyar insan örneği gibi. Evet.
Hiç yaratan yarattığını bilmez mi?
Bilmez mi? Ela ya'lemu men halaka ve huvel latiful habir. Evet.
Madem yapan bilir, elbette bilen konuşur.
Ne kadar bak mantık siz şimdi Allah'ın kainattaki yaratmasına bir örnek verdik. Madem yapan bilir,
Elbette bilen konuşur.
bilen konuşur. Evet.
Madem konuşacak, elbette zîşuur ve zîfikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak.
Değil mi? Yani kalkıp da cemaatla değil, cansızlarla değil. Neyle? Zîşuur, zîfikir ve konuşmasını bilenlerle konuşacak.
Madem zîfikirle konuşacak, elbette zîşuurun içinde en cemiyetli ve şuuru külli olan insan neviyle konuşacaktır.
Çünkü insandaki istidat ne cinlerde ne meleklerde var.
Evet.
İnsanlar istidat noktasıyla cinlerden ve meleklerden de farklı.
Evet.
Evet.
Madem insan neviyle konuşacak, elbette insanlar içinde kabili hitap ve mükemmel insan olanlarla konuşacak.
Değil mi? Şimdi bir devlet başkanı bile dese ki mesela bugün devletin üst seviyesinden mesela Maltepe'ye, bizim bulunduğumuz bölgeye deseler ki birisi gelsin Maltepe'nin nam ve hesabına konuşsun. Şimdi sokaktaki bir adam dese ki ben gideyim, ona ne derler? Dur.
Dur bakalım.
Şimdi birisi ama şimdi bir cümle mutlak ifade edildi mi? Orada nedir? Kemal esastır.
Evet.
Şimdi kelam mutlak oldu mu kemal esastır. Peki nedir? O birisi kim olacak? Nedir? Buranın kaymakamı olur.
Evet. En âli.
Eğer İstanbul'dan çağrılacaksa valisi olur.
Valisi.
Eğer yurt dışından birileri çağrılacak, yani çağırıyorlarsa bir toplantıya, Cumhurbaşkanı olur. Bu herhangi birisi olmaz. Şimdi bütün insan neviyle konuşacak, değil mi? Madem insan, elbette insan içinde kabil hitap ve mükemmel insan olanlarla konuşacak. Herhangi birisiyle değil.
Evet.
Evet.
Madem en mükemmel ve istidadı en yüksek ve ahlakı ulvi ve nevi beşere mükteda olacak olanlarla konuşacaktır.
Yani nevi beşere aynı zamanda rehberlik yapacaklarla konuşacak.
Elbette dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta, en âli ahlakta ve nevi beşerin humsu ona iktida etmiş.
Ya. Şimdi mesela dost ve düşmanın ittifakıyla. Ne demek? Mekke döneminde bakıyoruz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerle savaşa girecek.
Evet.
Müşriklerden bazıları geliyor. Bazı emanetlerini Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a veriyor.
Evet.
Eğer biz ölürsek seninle yaptığımız savaşta sen Muhammed'ün eminsin, benim aileme bunları verirsin.
Emanet.
Fazilet odur ki diyor Üstad Hazretleri, düşman dahi tasdik eder.
Düşman. Amin.
Şimdi dost ve düşmanın ittifakıyla dedi yani.
Evet.
Şimdi dostun ittifakıyla tamam. Ama düşmanın ittifakı çok enteresan.
Düşman. Evet.
Yani senin savaşa gireceğin karşındaki kişi sana ne yapıyor?
En güvenilir yani.
Ya, sen Muhammed'in eminsin. Belki ben seninle savaşsam bile sen benim emanetimi aileme bırakırsın.
Evet.
İşte budur. Fazilet odur ki düşman dahi tasdik etsin.
Evet.
Hatta İşaratül İcaz'ın sonunda üstadımız Almış bu ecnebi filozoflarının Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakadar nedir? İfadeleri.
Evet.
Buradan bir tanesini okuyalım. En temiz ve en doğru din Müslümanlıktır. Meşhur muharrir, müsteşrik, Edebiyat-ı Arabiye mütehassısı ve Kur'an-ı Kerim'i mütercimi Doktor Morris şöyle diyor. Bakın bunlar ehli iman değil yani. Müslüman değil. Bizans Hristiyanlarını içine düştükleri batıl itikatlar girivesinden ancak Arabistan'ın Hira Dağı'nda yükselen ses kurtarabilmiştir. İlahi kelimeyi en ulvi makama yükselten ses bu ses idi. Fakat Rumlar bu sesi dinleyememişlerdi. Bu ses insanlara en temiz ve en doğru dini talim ediyordu. Bakın Doktor Morris diyor bunu. O yüksek din ki onun hakkında Godfrey Higgins gibi muhakkik bir fazıl şu sözleri pek haklı olarak söylüyor. Bu dinde mukaddes sular, şayanı teberrük eşya, esnam ve azizler yahut amal-i salihada mücerret imanı müfit tanıyan akideler yahut sekerat-ı mevt esnasında nedametin bir fayda vereceğini ifade eden sözler yahut başkaları tarafından vuku bulacak dua ve niyazların günahkarları kurtaracağı dair ifadeleri yoktur. Çünkü bu gibi akideler onları kabul edenleri alçaltmıştır. Yani o kilisenin günah çıkarma gibi saçma sapan fikirleri ve akideleri bu dinde yoktur diyor.
Evet.
Hatta Prens Bismarck ne diyor? Sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed Aleyhisselam. Muallimi ve naşir olduğum bu kitap senin değildir. Yani bu senin yazdığın bir şey değil. Beşer kelamı değil. O lahutidir. Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar gülünçtür. Bunun için beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben huzuru mehabetinde kemali hürmetle eğilirim. Prens Bismarck.
Aha.
Şimdi dost ve düşmanın ittifakıyla en yüksek istidatta
Evet.
Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki düşman böyle şiddetlendiği zaman biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasına tahassün ederdik. Ve en âli ahlakta yine işaret edeceğiz da bu da çok önemli. Malumdur ki bir zatta içtima denen ahlak-ı âliyenin imtizacından izzet-i nefis, haysiyet, şeref, vakar gibi hasis alçak şeylere tenezzül etmeye müsaade etmeye yüksek haller husule gelir. Bir daha okuyorum.
Malumdur ki bir zatta içtima eden ahlak-ı aliyenin imtizacından izzet-i nefis, haysiyet, şeref, vakar gibi hasis alçak şeylere tenezzül etmeye müsaade etmeyen yüksek haller husule gelir.
Evet.
Öyle bir yüksek âli ahlakı var ki mesela Üstadımız bunu yine izah ediyor İşaret-i İcaz'da. Zıtlar birleşmiş.
Evet.
Hem en cömert hem en iktisatlı.
Bütün sıfatlarda en kemalde.
Bütün sıfatlarda en kemalde. Onun kadar cömert yok beşer planında, onun kadar iktisatlı yok.
İktisat diyor.
Şimdi iki zıt ahlak bir arada toplanmış. Evet. Ve nevi beşerin humsu ona iktida etmiş.
Elbette.
Beşte biri nedir?
Evet.
Ona iktida etmiş.
Ve nısfı arz onun hükmü manevisi altına girmiş.
Evet.
Ve istikbal onun getirdiği nurun ziyasıyla 1300 sene ışıklanmış.
300. Şimdi 1400 seneden geçmiş. Hatta bu pandemide yanlış hatırlamıyorsam Amerika'da billboardlarda ne vardı? Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın temizlikle ilgili hadis-i şerifleri vardı. Çünkü Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın getirdiği din fıtrıdır. Fıtrata mutabıktır. Fıtratı şerh eder. Sünnetullah'a tabidir. Ve Kur'an'ın birinci müfessiri Hazreti Peygamber'dir. Hadis-i şerifler 14. sözün başında da üstadımız izah ediyor. Hadis-i şerifler Kur'an'ın neydir? En birinci tefsiridir.
Tefsiridir.
Ondan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği din fıtrata mutabık olduğu için 1400 sene sonra bile Batı ne yaptı?
Çağır.
Hazreti Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Gördük. Mesela kiliselere Müslümanları davet ettiler. Dua edin dediler. İşte Amerika'da meydanlarda namaz kılındı veya başka ülkelerde. Bunlar nelerdir yani? Bunlar Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın neydir? Hükmü manevisini gösteriyor.
Asır yaşlandıkça Kur'an gençleşiyor.
Tabi zaman ihtiyarlandıkça Kur'an gençleşiyor, hükmünü icra ediyor.
Gençleşiyor. Hükmünü icra ediyor.
Evet.
Ve beşerin nurani kısmı ve ehli imanı
Kimdir bu nurani kısmı? Sıraten lezine en'amte aleyhim. Şualardaki o en'amte aleyhim cemaati. Minen nebine ve sıddıkine ve şuheda ve salihin. Ve hasune ulaike refika. Yani İmam-ı Gazaliler, başta sahabeler, sonra İmam-ı Gazaliler, İmam-ı Rabbaniler, Şah-ı Geylaniler, İmam-ı Şazeliler, Bayezid Bistamiler, İmam-ı Şafii, İmam-ı Azam, İmam-ı Ebu Hanife Efendimiz, ondan sonra İmam-ı Ahmet, İmam Malikler, Hazreti Bediüzzaman gibi nurani kısımları
evet. Ve ehli imanı mütemadiyen günde 5 defa onunla tecdid-i biat edip
tecdidi biat, yani 5 vakit namaz nedir? Bizim aynı zamanda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir biat yenilememizdir.
evet.
Evet.
Ona duayı rahmet ve saadet edip
Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Yani nedir? Ona rahmet ve saadet dua ediyor.
salatü selam.
Çünkü emir var. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melâikete yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Buradaki emir nedir? Rahmet duası yapın diyor.
Evet, salavat getirmeye teşvik ediyor.
Salavat-ı şerifedir yani. Evet.
Saadet edip ona medih ve muhabbet etmiş olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ile konuşacak ve konuşmuş
Konuşacak, konuşmuş. İşte Kur'an'la konuşmuş. Kur'an-ı Kerim'le Habibi Ekrem'i ile ne yapmış? Konuşmuş. Evet.
ve Resul yapacak ve yapmış ve sair nevi beşere rehber yapacak ve yapmıştır.
Yapmış. Ve beşerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber artık peygamberliğe liyakat kalkmış. Onu nedir? Ve hatemen nebi, son peygamber, son Resul, son nebi olarak o kapı Resulullah Efendimizle beraber ne olmuştur? Artık kapanmıştır.
Kapı kapanmıştır.
Hatemen Nebi Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Onunla konuşmuş, onun Resul yapmış, onu bütün beşere ne yapmış? Mukteda etmiş, rehber etmiş ve bizi de elhamdülillah ona ümmet etmiş. Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet olma şuurundan bizi düşürmesin.
Amin.
Bizi sünnetine tam ittiba edenlerden olmayı nasip eylesin.
Amin.
Cenab-ı Hak Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bereketi hürmetine bütün maddi ve manevi musibetlerimize de ferahlık versin. Bu hastalığını bir an evvel defü refi nasip etsin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin.